Adana'ya gidek mi? Çılgından içek mi? Alo. Ha, evdeyim. Ya video çekeceğim şimdi. Kaydı başlattım işte ama. Ya sahne çekeceksem çekeceğim. Aa.
Buraya gel. Al bakalım. Hayır hayır hayır. Ha!
Selam gençler, ben Klyrenn. Bugün arkadaşlar çok değişik bir şey yapacağız. Yani ben de ilk defa yapacağım. Yani o yüzden heyecanlıyım. Yani çoğu kişi zaten böyle bir şey yapmamıştır bugüne kadar. Yani bunu gerçekten benden beklemeniz mümkün değil. Yani benim yapamayacağım bir şey bu. Bugün video çekeceğiz, evet. E, evet, şaşırdınız biliyorum ama bugün video çekeceğiz arkadaşlar. Bu videomuzun konusu CraftRise'a gelen dev update hakkında olacak. İlk update'ten bahsedeceğiz, sonra da şu, şu an gördüğünüz gibi kış skinimi tanıtacağım. Neyse, fazla uzattım, o zaman videoya geçelim. Birinci parta hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İlk olarak bahsedeceğim şey yeni skinim hakkında. Açıkçası yalan söylemeyeceğim, ben bu skini yaptıralı aylar oluyor. Ha siz diyorsanız ki niye kullanmıyorsun? Ee, bilmiyorum vallahi, hava şimdi soğumaya başladı. Bugün dışarı bir çıktım, hava eksi beş derece. Şakasız bu arada. Ben de dedim artık şu kış skinini kullanayım. Sonra yeni kombin yaptım kendime. Gördüğünüz gibi sağımda da Abdülkadir var. Evet, ona Abdülkadir ismini koydum çünkü çok yakıştırdım. Bu arkadaş gelirse aşağı atabilir miyim ya? Çok geç kaldım ben. E kardeşim ama ayıp ediyorsun. O lava ben sence düşebilir miyim? Ben tabii profesyonel bir gamer olduğum için lavlara düşmüyorum. Sandığı da alayım, yeni kombinimizi göstereceğim size. Hemen şöyle göstereyim. E, setimi de çıkarıp göstereyim hemen. Şöyle gördüğünüz gibi atkım var, papyonum var, böyle güzelim bir kanadım var. Bir de Abdülkadir var dediğim gibi. Çankı düşürdüm bu adam ama ayıp ediyorsun. Ben burada video çekiyorum ama sen çok tatlısın. Ben sana, sana dalamam. Ama isminde hack olduğu için korkmadım değil. Neyse bu konu fazla uzadı. Bir de şey diyeceğim. Niye, yorumlarda yazacaksınız. Niye H D skin yok? Yani sen de V I P artı değil misin diyeceksiniz. Oha oha, sakin. Abi abi pardon. Ee, ben sadece adres soracaktım ya. Ne bu tepkin ya? Neyse, Ender Pearl çıktı. Bu adam da gelsin buraya, onu da aşağı atacağım. Hadi gel bak, yolunda ben çekiyorum. Bak koskoca hizmet yani, daha ne istiyorsun? Oltasız işte en fazla bu kadar oluyor. Oha.
Burayı klip alın. Alın, <laughs> hayır ya.
Sen kafayı sıyırmışsın.
İkinci partta da hepiniz hoş geldiniz. Az önce çok böyle nasıl bir ses çıkardım bilmiyorum. O ses benden mi çıktı onu da bilmiyorum. Şimdi yorumlarda yazacaksın. Sen R V I P değil misin? Niye H D skinin yok diye. Evet yani H D skinim yok çünkü sevmiyorum. Kesinlikle paramın olmamasından değil. Şunu basayım, sonra şunu basayım ve ortaya gidilip yani hiçbir şey değişmemiş gibi öleceğiz tekrar zaten. Çok bir şey beklemiyorum. Artık CraftRise'e gelen dev update hakkında konuşalım. Ee, bu adam e, internetin de bayağı bir sıkıntı varmış. Çok hızlı kestim. Ben oraya hiç karışmayacağım. Ben basıp gideceğim yine aynı şekilde. Ama ben gittikçe sen geliyorsun ve sekiz canın var. Beni nasıl kesmeyi planlıyorsun? Yani saçma değil mi? Evet. CraftRise'e gelen dev update'lerin içinde arkadaşlar ilk olarak lobiler değişti. Birazdan da lobilere canlı olarak bakacağız. O arkadaş düştü mü bilmiyorum. Evet düşürdüm. Arkama adam mı geldi? O olta sesi buradan mı çıktı ya? Ha, Ender Pearl attı. Benim jeton biraz geç düşüyor. Sabah yedi ya. Ha pardon, sabah on olmuş. En son sabah yedi. Helal olsun, birini tutturabildin. Abo, abo, abo. <laughs> Korkmadım değil, cidden arkamda bekliyormuş öyle. Niye vurmadı bilmiyorum yani, ben olsam vururdum. Yine gidip yine çer çöpü hepsini üstüme topladım aynı şekilde. Lobilere birazdan canlı olarak bakacağız. Bu elden sonra e, canlı olarak bakarız lobilere. Onun dışında gelen update'lerin içinde kozmetikler var. Kozmetikleri şu an hemen sizlere gösterebilirim. Gördüğünüz gibi ben e, çok tatlıyım. Burada şapkalarda gördüğünüz üzere böyle garip garip şapkalar geldi. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bir şey oldu ama göremiyorum. Adam geldi ama. Ama ayıp ediyorsun. Ben burada kozmetikleri tanıtıyorum. Kimse CraftRise'tan bir milyon T L aldığımı öğrenmemeli. Şunu yem- yemem lazım yoksa öleceğim. Yani yiyince çok şey değişecekmiş gibi konuştum ama. Şuraya bir yol çekeyim de gelmen kolay olsun. Akıl oyunları işte. Sen buradan gideceksin, ben seni aşağı atacağım. Evet arkadaşlar, bu lobiler yeni gelmedi biliyorum ama ben şu an çekiyorum videosunu. Niye şu an çekiyorum? Çünkü işim vardı. Evet, bu bir bahane değil. Bu lobide arkadaşlar çok beğendiğim şeyler oldu. Bir yenilik oldu. Yenilikleri birazdan göstermeye başlayacağım. Fakat ilk şey e, lobiyi gezeceğim. Lobi kış temalı. Burada kuru kafalar falan var. Karlar var etrafında. Şurada balta saplamış. Balta çok güzel bu arada. Çankları açıyorum daha iyi görebilmeniz için. üç değil on dört yaptım. F P S'inde değişiklik olmaması ne kadar garip değil mi? Lobi bu şekilde arkadaşlar. Yeni bir tane parkur geldi. Bu parkur eskisinden çok daha uzun. Hemen size uçarak göstereceğim. Şuradan başlıyor, geliyor şöyle. Sonra geçiyor. Buradan geçiyor. Şu köprülerden zıplıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Buradan buraya geçiyorsunuz. Sonra buradan geliyorsunuz. Buradan böyle geçiyorsunuz. İstiyorsanız tabii. Sonra ya da buradan geçebiliyorsunuz. Buradan aşağıdan yol var. Çok fazla konuşuyorum biliyorum. Buradan geçiyorsunuz. Sonra buraya atlıyorsunuz. Burada bir şey yazıyor mu bu arada? Evet. Sonra buradan geçiyorsunuz. Buradan geçiyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Ee, ben bunu ilk oynadığımda tek attım. Hiç düşmeden geçtim, yalansız. Yeni daha fazla yenilikten bahsedemeyeceğim. Çok tatlı bir lobi olmuş. Gemi falan var işte burada. Bizim korsanlarda şöyle tatlış bir şeyler olmuş bu arada. İki kutu hakkım varmış. Hazır onları da açayım. on karpuz. Teşekkür ederim. İş zamanında çok iyi gider karpuz. Neyse. Bu lobide en sevdiğim şey arkadaşlar lobinin içinde olan sürpriz yumurtalar. Bu sürpriz yumurtalar nedir? Sürpriz yumurtalardan arkadaşlar böyle sarı yumurtalar var. Yani nereden gösterebilirim bilmiyorum ama şimdi bulursam göstereceğim. Buralarda bir yerlerde var diye umuyorum. Mesela Ben bunu almamıştım. Burada mesela bir tane sürpriz yumurta var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Görünümü bu şekilde. Hatta böyle daha net gösterebilirim. Bu sürpriz yumurtalar arkadaşlar lobinin içinde herhangi bir yerde buluyorsunuz, açıyorsunuz ve size e, herhangi bir ödül veriyor. Genellikle benim bildiğim verdiği ödül coin verebiliyor veya gizemli kutu verebiliyor. Ama bu yeni gizemli yumurtaların içinde R C çıkma olasılığı var. Ben ilk açtığım, pardon, ben ikinci açtığım sürpriz yumurtadan R C çıkarabildim ama maalesef sadece bir R C çıkıyor. Ama lobide çoğu yerde var. Mesela e, bunu sonra aşarız. Aş, neyi aşıyoruz? Ne diyorum ben ya? Mesela e, bu lobide bilmiyorum var mı ama şurada bir tane sürpriz yumurta var. Evet. Hangi lobide olduğunu bilmiyorum ama burada da var. Şimdi mesela o sürpriz yumurtayı açalım. Açmadığımı umuyorum çünkü hatırlamıyorum açtığımı. Açalım bakayım ne çıkacak. Gördüğünüz gibi yetmiş beş coin kazandık. Yani hiçbir şey. E, tamamen şansınıza bağlı e, diye biliyorum. Burada bir tane sürpriz yumurta var. Şu an lobide olmadığı için göstermiyorum. Herhangi bir lobilerde var. Ondan sonra burayı bilmiyorum. Burayı ilk defa görüyorum ama inşallah vardır. Burada sandık varmış. Şurada bir tane koysanız ne kadar tatlı olurdu be. Şuradan merdiven ne kadar uzun yapmışlar. Çık çık bitmiyor. Yani siz bulursunuz diye umuyorum. Şu an ben bulamadım. Şunu da alayım da buradan daha kolay çıkarım. No, ne oluyor ya? Benim bildiğim sonra burada bir tane var. Şurada ee, duruyor. Ama yine bu lobide değil. Yani bu lobideki yenilikler bunlar. O zaman diğer yeniliğe geçelim. Şu an ana lobideyiz. Ana lobide pek bir değişen bir şey yok. Şu zemin değişti galiba bir tek. Yani bir tek dediğim yeni değişenlerden biri. Şu zemin böyle gözüküyor. Granit falan var yerde. Bu rengin adını bilmiyorum. Böyle böyle bir renk koymuşlar. Pembe diyeceğim şimdilik. Peki çıkarıyorum ki bloklar daha belli olsun. Evet, peki çıkardık şu an. Pek sizde böyle gözüküyor. Sonra bu lobide daha fazla değişen bir şey bayağı var aslında. Ben biri dedim ama. Burada mimarlar vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şurada bank vardı. Onların hepsi kalktı. Mesela şöyle bir şey gelmiş. Sonra şuraları böyle düzenlenmiş. Ve artık e, çıkıp buradan çıkabiliyoruz ve deniz var burada. Denizin içinde de yanlış hatırlamıyorsam adalar var. Şimdi adaların birine denk gelirsek göstereceğim. Ve misal şurada iskele varmış. Bu arada enerjik olamıyorsam kusura bakmayın çünkü hiç uyumadım. Bir, yani iki gündür böyle ayığım. Misal şu an bir tane adaya denk geldik. Böyle bir ada buldum. Görmüş olduğunuz gibi böyle patikalı tatlış bir şey. Ben bu lobide bayağı gizli yer aradım ama hiçbir yeri bulamadım. Gördüğünüz gibi garip garip yerler var. Mesela bir ada daha bulduk şu anda. Belki de burada sürpriz yumurta vardır ya. Çok merak ettim şu an. Burada sanki bir parkura çıkacakmış gibi gözüküyor ama böyle gidiyorsunuz. Buradan da atlıyorsunuz ve bitiyor. Anlamadım niye koydular. Başladığımız yere geri mi döndük yoksa yeni bir gemi mi? Evet, yeni bir gemi. Ki bu gemi bayağı büyükmüş. Evet, yani bu lobide de anlatılacak pek bir şey yok. Ha, unutmuşum. Bir de gelen kozmetikleri göstereyim size. Yine tatlış ben. Şöyle şapkaları göstereceğim size. Şu an benim kafamda e, böyle bir şapka var. Yeni kombinim bu bu arada. Yani çok tatlış, maviş maviş bir şey. Bu şapkanın zaten olduğunu hatırlıyorum. Bundan sonra asıl olaylar. Gördüğünüz gibi şöyle çok havalı bir şey geldi. Çok hoşuma gitmişti benim bu ilk gördüğümde. Şöyle göz gelmiş. Deccale benziyor. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Ben bunu mu taksam ya?
Ben bunu takacağım. Ondan sonra bu gelmiş. Var mıydı bu ya? Ben var diye hatırlıyorum. Sonra ondan sonra bu gelmiş ki bu şapkayı ben çok sevdim. Böyle P U B G kaskı gelmiş. Çok tatlı. Sonra firavun olabiliyorsunuz. Sonra bu olabiliyorsunuz. Bu ne ya? Bu var. Sonra şu var. Bu var. Bu var. Bunun böylesi var. Sonra şu var. Gözüm nerede ya? Sonra şu var. Ondan sonra bu var. iki bin yirmi bir var. Bu var ve bu biraz fazla büyük değil mi ya? Bir de bu var galiba. Bunun yeşili. Sonra kanatlara geçtiğimizde kanatlarda çok tatlı şeyler gelmiş. Bu zaten vardı. Böyle bir şey gelmiş. Sonra şöyle tatlış bir şey gelmiş. Böyle. Şöyle. Bunu zaten biliyorsunuz, ben takmıştım. Hala takıyorum. Burada ne var anlamadım. Ha bu şeymiş, zincir. Ben bunu görmüştüm ama şu an pelerinden anlayamadım. Böyle değişik şeyler de gelmiş. Mesela kanatlara gelince sadece kanat takmıyorsunuz artık. Şöyle gördüğünüz gibi zenci-, zincir de var. Şöyle çi-, e, yeleğimsi bir şey var. Okçu şeysi var. Ama ben yine pelerin kapatmış onu. Çanta var. Pek de çanta değil. Bu ne ya? O çantanın renkleri var. Şöyle hızlıca geçiyorum. Sonra kebelek var ama kele-, kebelek en başa döndük. Papyonlara hiçbir şey gelmemiş. Şimdi petlere geldik. Petlerde çok garip şeyler var. Among Us karakterleri falan görüyorsunuz zaten şu an. Böyle rengi iyi gelmiş. Among Us karakterlerini de hızlı hızlı geçeceğim. Böyle yürüyorlar. Sadece renklerini göstereceğim. Kırmızısı var, turuncusu, mavisi, yeşili. Ve o kadar galiba. Sonra tilkicik var. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Sonra bu tipsiz arkadaş var. Sonra bir pandacık var. Ee, yeni Abdülkadir buldum bu arada. Bu ne kadar tatlı bir şey ya. Sonra bu reis var. Ve o kadar yani. Başka da bir şey gelmemiş kozmetiklere de. Cidden her şeyi tek tek anlatmak çok yordu. Neyse o zaman Skywars'a geçelim. Evet, şu anda Skywars girdik. Bir, bir iki elde bunu oynayıp videoyu sonlandıralım. İki Gapple çıktı iki sandıktan. Bununla Gapple çıkarsa rekor kıracağım. Çıkmadı. Niye çıksın? Ya ben de nankörlük yapmayayım ya. Gayet güzel Gapple verdi. Ne oldu? Bakta kaldım az önce. Keşke bir chestplate çıksaydı ya. Adam geliyor. Şöyle bir tane ok sallasak adama çok güzel olur. Ben hiç onunla uğraşmadan ortaya gideyim ki sandıkları toplayabileyim. Üf be, proluğu gördünüz mü? Neyse kılıç çıktı en azından, o da bir şeydir. Şöyle ateş direncini de basalım. Umarım chestplate bulurum. Şu an tek eksiğim chestplate. üç tane küplü yumurtam oldu bu arada. Bu arkadaş bana mı dalıyor cidden? Cid-, e, çok büyük yürek yemiş. Kes, bu arada ölürsem ne kadar ironik olurdu değil mi? Suyu buraya koyayım, zaten yanmıyorum ama olsun. E, merhaba. Bu arkadaş da aldı. Şöyle bir tane koyarsam aslında ölebilir. Nasıl yedi canın var ya? Bu arkadaşlar V S atıyor. E, kesti. Foto çekilmek istiyor galiba. Videoda olduğum için maalesef kesmek zorundayım. Bu adamın seti pek iyi değil. Bir kere de ok vursak nasıl vuramadım ya? Bu adamın seti bayağı iyi. Nasıl keseceğim bilmiyorum. Neyse arkadaşlar da adi bir şekilde bir v, bir versus bir atacağız. Benim chestplate'im yok. Arkadaşın da kılıcı yok. Şöyle bir tane köşeye geçip gap yiyeyim. Umarım aşağı düşmem ya. Şöyle bir barikat yapayım ki giremez. Şu an bayağı toksiklik yaptığımın farkındayım bu arada. Allah'tan kılıcım var, yoksa arkadaşın canını bile götüremezdim. Hızlı bir şekilde keseyim ve diğer parta da geçelim. Hızlı bir şekilde bu arkadaşı da kestik. O zaman diğer parta geçelim.
Diğer parttan da hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca şu sandıkları toplamak istiyorum. Şöyle gayet güzel şeyler çıktı bence. Bu map'in arkasında mıydı ya? Şu özel bir tane sandık vardı. Dalacak mısın? E sen dal... Ama şu an yaptığın o kadar ayıp bir şeydi ki. Evet, ben de ayıp bir şey yaptım şu an. İkimiz de birbirimize ayıp yaptık şu an. Öleceğim bu arada. Lav bir sönmek bilmedi. Çok pis fake attım. Yakarsam belki kesebilirim, lanet olsun. O partı saymadığım için yeni bir parta girdim. otuz saniye oyun mu olur ya? Yine ölmek istemiyorum, bana vurma. Bu adamlar kapışsın, hiç onlara bulaşmayayım. Şöyle ama bunları alabilirim. Atabileceğim bir şey biri yok mu bu okuya? Aa var. Oley. Ama senin setin fazla iyi değil mi ya? Ben gidiyorum. Ortada kimse yok bu arada galiba. Ben ortaya gideyim. Ee, bu arkadaş varmış. Umarım set çıkar. Ki almış bir arkadaş. Neyse, yere atmış en azından bir pantolon. Şu anki setimiz böyle. Göstereyim derken ölmem peki. Bu arada şu an sol altta da gördüğünüz gibi bu hediye kodunu girerseniz CraftRise'in sitesine kod olarak size beş günlük, yanlış hatırlamıyorsam, şapka, papyon ve pelerin üyeliği falan veriyordu. Bir de markette şu an, e, otuz Ocak'a kadar yüzde elli indirim var. Son bir el daha Skywars gireceğim. Skywars'ta da ba-, arkadaşım başka hesabıyla da karşı karşıya çıktık. O adam ne yapıyor öyle ya? Kafasına Ender Pearl atsam ne çakılırım değil mi yere? Komik anlar montajı çıksın mı? Ee, aa benim okum varmış. Bışk. Bışk. Uf, ne vurdum be. Yani bilmeyenler için söylüyorum. Bir ara Legolas hasta olmuştu ve beni onun yerine beni almışlardı. Onun yerine göreve ben gitmiştim yani. Ve bilmeyenler için de Legolas'ı ben eğittim. Lütfen düş, lütfen düş, lütfen. Ee, peki dualarım kabul oldu. Onu ben atmayı planlıyordum ama o kendisi düştü. Lütfen düş deyince demek ki işe yarıyormuş. Yine dünya kadar köprü yumurtası çıkardım ama bir set çıkaramadım.
Cümleten hepinize selamünaleyküm.
<laughs> R'ye bak. O sahneyi tekrar tekrar koymak istiyorum. Böyle baktı geldi. Bana niye ok çekiyorsun? Ben de mi ok çekeyim? Bışk. Gördüğünüz gibi Legolas'ım. Okum bitti. Öldüm. Cidden öldüm ama bu sefer. Kaçmam gerekiyor. Bro. Neyse gençler, bu videonun da bu kadar. Umarım CraftRise'e gelen yeni update konusunda memnun kalmışsınızdır. Bu arada video sonuna gelmişken bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Bütün craftrise Discord'undan banlı arkadaşlarım bana açıldı. Eskiden banlı olan arkadaşlar yani şu an Discord sunucusuna girebilir. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Böyle videoların devamı için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum ve bye.
I'm cutting ties. Look at these eyes. They're not here to please you. There was a time.